Kötü Gün Dostu'ndan herkese merhaba. Zorunlu deprem sigortası ile ilgili paylaştığım iki videodan sonra bugün de sizlere yine başka bir zorunlu sigorta çeşidi olan Karayolları Motorlu Araçlar Zorunlu Mali Sorumluluk Sigortası ya da diğer ve daha bilinen adıyla trafik sigortasından bahsetmek istiyorum. Trafik sigortası genelde kasko sigortası ile karıştırılabiliyor. Bu sigortanın kasko sigortasından farkı sigortayı yaptıranın değil, karşı tarafın uğrayacağı zararların karşılanmasına yönelik zorunlu bir sigorta olması. Aracımızı kullanırken bir kimsenin ölümüne veya yaralanmasına veya bir şeyin zarara uğramasına, örneğin bir kimsenin aracına çarpmak gibi sebebiyet vermişsek, verdiğimiz bu zararlardan ötürü kanunen ödemek zorunda olduğumuz bir takım tazminat talepleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Trafik sigortamız sayesinde işte bu tazminat taleplerini karşılama sorumluluğunu zorunlu sigorta limitleri dahilinde sigortacımız üstlenmiş oluyor. 2021 yılı itibariyle bir trafik poliçesinin teminat limitleri maddi hasarlarda araç başına 43 bin lira, kaza başına 86 bin lira, ölüm ve sürekli sakatlıkta kişi başına 430 bin lira, kaza başına 2 milyon 150 bin lira, sağlık giderlerinde de yine kişi başına 430 bin lira, kaza başına 2 milyon 150 bin lira olarak belirlenmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.